Ha, şeyi anlatacaktım. Allah'ım ama neydi şeyin ismi? Bir tane YouTube'da Red Bull'un, değil mi? Aynen, Red Bull Gamers Zone, doğru. Ben de izlemiştim çünkü. Red Bull Gamers Zone diye bir program var arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. İşte iki tane grubu karşı karşıya getiriyor. Yani 2 vs 2 gibi düşünün. Sunucu Enis Kirazoğlu. Oyunlarla alakalı sorular soruyorlar. İşte tabii jokerler mokerler var. Fırat abi de ona konuk olmuş. Muhtemelen videosu gelir. Geldiğinde bakarız. Dün müydü? Dün müydü evvelsi gün? Dündü galiba ya. Dündü. Ondan sonra işte programa gitmiş öğlen 1 gibi mi? 12.30 1 gibi falan WhatsApp'tan yazmış bana. Demiş ki oğlum bak hazırla kendini. <laughs> Hazırla kendini. Seni arayıp soru sorabilirim diyor. Oyunla alakalı ama yazdığı cümle bu yani, anladın mı? Da bismillah yani hani. Ben zaten uyuyorum. Daha uyanmamışım. Daha ben orada 585. rüyamı görüyorum osura osura. Uyandım, bir baktım telefona böyle ama yarı uykulu, tamam mı? Lan baktım Fırat abi yazmış bunu. Bir kalktım böyle sesli sesli, pardon yazmadın, sesli. Doğru doğru. Ondan sonra işte tam dinledim o zaman. Ondan sonra mesaj, bir tane de mesaj vardı yani. Dinlet işte oğlum, hikayeyi besleme. Ya abi bir dakika, hikaye anlatıyorum burada ya. Oo, hep bozuyorsun beni. Ha, neyse dinleteyim ama. Ne bileyim abi, belki izin vermezsin diye mesela. Hiç bunları düşünmüyorsunuz. Bunları hiç düşünmüyorsunuz. Telif atacaksın belki kanala. <laughs> Ama atsan çoktan atardın o yüzden.
Red Bull'da programdayım. Seni arama ihtimalim var. Oyunla ilgili soru soracağım. Bil. Aç bilgisayarı bekle.
<laughs> Bak bir de beklenti bak. Bak şimdi sessiz konuşuyor öncelikle, gizli gizli. Ben uyanır uyanmaz ilk dinlediğim ses kaydı bu yani. Gizli gizli bir konuşma. Aç bilgisayarı bekle, bileceksin. Bak. Sorumluluğa bak verdiği. İnanılmaz. Şimdi işin bir de senin bilmediğin kısmını ben anlatayım abi. Tabii ben mesajı aldıktan yarım saat sonra uyanmışım. Dedim ki abi uyuyordum, şimdi uyandım. Okey falan, neyse işte. Abi ondan sonra tabii benim de yani biyolojik saatim var belli şeylerde. Kakişim geldi. Gayet olabilir insani duygular içerisinde. Gittim abi, aramadı da adam. Aramadı da Fırat abi. Gittim tuvalete. Çok güzel bir şekilde oturdum, sıcacık misler gibiyim. Taptazeyim. Ulan birden bir telefon. Şimdi kapatsan kapatamazsın. Geç açsan o da olmaz programda. Joker hakkı kullanıyor belli ki.
Hemen orada çok hızlı bir hareketten sonra ayrıntıyı vermeden şık tık telefonu açtım. Yarısı zaten tuvaletteydi yani telefonu açtığımda. Onu anlamasınlar diye sonra, çünkü eko var ya. Koşarak hemen bilgisayarın başına geldim. Ama soruya bak şimdi. Hani bana söylenenler bilgisayardan bak bak oğlum bileceksin falan filan. Şöyle bir şey dedi. Tam hatırlamıyorum ama yani. Bak şimdi yarışma programındayım ben şimdi. Sims'te şabalakalu diye bir şey. Şagalaka bile şey gibi, duygu gibi. Duygu gibi. Soru bu abi. Bu nasıl bir soru? Ben bunun neresini Google'a yazayım abi? Şabalaba hu ne? La ha ha mıydı ya da? Şılala mıydı? Öyle bir şey yaptı böyle. Ama böyle tam ses tonunda cilve var, anladın mı? Bir de Ç ile başlıyor diyor. <laughs> Bana, ben ama dediğim gibi yani uyku serseri sayılırım. C ile başlıyor deyince ben yine Ç ile başlıyor dedi. Cilve dedim. Oğlum dedi Ç ile başlıyor dedi. Bir de sinirlendi, gerildi. Ben daha çok gerildim bu sefer. Bilgisayara gittim, salak gibi Google'a şey yazıyorum. Sims şalalalahu. <laughs> Hiçbir şey çıkmıyor ama, tamam mı? Ben de dedim ki abi çapkınlıktır o zaman. Çünkü cilve olmuyor. Ç ile başlaması lazım. Çapkınlık. Meğersem değilmiş. Neydi? Çok çalışmaktan mıydı? Keşke bunun için aramasaydın abi. <laughs> Daha mesela şey falan yok muydu? Örnek vereyim. Sims kaç yılında başlamıştır? Kaç yılında kurulmuştur? E tamam abi, o zaman Enis Kirazoğlu'nun hatası. Çünkü sen bana telefonda çok böyle cilveli yaptın o sesi, anladın mı? Yani şalala falan. Aa, aynen böyle yaptın hatta. Ben dedim ki tamam abi çapkınlık yani bu. Resmen o böyle vuhu tuşu vardır. Sims oynayanlar bilir. Vuhu tuşu vardır belli alanlarda. Tam ondan önceki flört hareketi o yani. Öyle işte. Soruyu da yanlış bilmişiz. Joker de boşa gitti. Bir de rezil oldum. Bir de rezil oldum. İnşallah anlaşılmamıştır tuvalette olduğumuz ya. Eko falan yoktu değil mi? Norion aleykümselam. Alp günün perşembe olduğunu hatırladım. Koşa koşa geldim. Hoş geldin vallahi Nebula. Ay gerçekten mi? Ayıp etmişsin be abi. Ulan bir de soruyu da bilemedik. Bilseydik de öyle koysalardı abi. O kısım mesela kurguda aslında şey dersin. Söyledim direkt en boktan fotosunu koyun dedim mi? Sakalları ne zaman kesersin mi? Daha yeni kestim ya. Saçımı sakalımı daha yeni kestim. Bir hafta mı? 2 hafta mı ne oldu?
Keşke görüntülü arasaydım. <laughs> O zaman açamazdım ki. Oğlum bak düşünsene yani oradan ben sana kalkışımı hatırlamıyorum yani, anladın mı? Öyle bir kalktım ki bu bilgisayara koşana kadar yani o arada neler oldu hiç hatırlamıyorum. O 2 saniyede böyle bütün dünya gözümün önünden geçiyor. Şalala şalala sim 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 düşün Alp düşün Alp. Ulan yatak olmaz ayıp şimdi orada bir soru sormazlar. Çalışma falan öyle gittim geldim yani. Keleş Şükrü merhaba.